Bir adam. Müslüman zeki olmalı. Müslüman zeki olmalı. Efendi Hazretlerimize gelirdi. Derdi ki, Efendi Hazretleri buldun bir avanak şeytan, istediğini yaptırırsın ona derdi. Benim şeytan sende olsa görürsün sen. Halbuki ehlullah'a, ehlullah'a avanak şeytan değil. Peygambere en kudretli şeytan denk geliyor. Tamam? Onun için ne demişti? Benim Ebu Cehil'im Musa'nın, benim Firavun'um Musa'nın Firavun'dan daha şedittir demişti. Zannediyor musunuz? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en avanak şeytan denk geldi. Hayır. En kuvvetlisi, en kudretlisi, dişine diş. Ama onu yenmesini bilen bir pehlivandır. Allah bize de o gücü, o kuvveti, kudreti ihsan eylesin. Amin. Onun için şeytanımız bizden ümit kesecek. Düşmanımız bizden ümit kesecek. Ben bu adamın üzerine gittikçe bu adam dinine daha çok sarılıyor. Bu adam Rabbine daha çok sarılıyor dedikçe artık bizden ümidini kesecek. Daha önce anlatmıştım. Adamın birisi bir sabah namazına kalkamamış. Bir sabah namazına geç kalınca öyle bir nedamet, öyle bir pişmanlık ki aylarca, yıllarca o kalkamadığı sabah namazına ağlamış. Ve bu nedametin, bu tövbenin kalıcı hale gelmesi için nafile kaçırdıklarını bile kaza etmeye başlamış. Şeytan bakmış ki ulan bu, bu deli. Buna bulaşmaya gelmez. Sabah vakti eğer uyuya kalacak olsa bu sefer şeytan onu kaldırmaya başlamış. Kalk, başıma bela açacaksın. Lev yaruddûnekum min ba'di imanikum küffâra. Sizi red demek bir şeyi eski haline çevirmek demektir. Red. Eski haline geri çevirmek. Asr-ı saadette yeni Müslüman olmuş insanlar, ehli küfür onları eski haline geri çevirmek istiyor. Haseden min indi enfusihim. Bunu niye yapıyorlar? Hasetten dolayı. Haset bir başkasında var olan nimeti, nimeti kıskanmak, o nimet ondan alınsın istemektir.